Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda size üzüm pekmezini göstermek istedik. Mis gibi duruluğunu görüyorsunuz. Dibinde hiçbir turta kalmadı. Rengini şöyle göstereyim. Şeyliğini görüyorsunuz. Duruluğunu, berraklığını arkadaşlar. Bakın. Daha bunun bir 15-20 dakikası var indirmeye. Bunu biraz çok kaynatırsanız katı olur. Başında durmazsanız bu köpükler göstereceğim şu anda arkadaşlar. Ateşin altı hızlı yanarsa yüksek ateşte gördüğünüz gibi köpürür. Köpürdüğü zaman taşabilir. O yüzden bunun başında durup devamlı kısık ateşte yapıyoruz. Bu üzüm pekmezi şey değil arkadaşlar. Elma veya pancar, armut değil. Biz genellikle bu üzüm pekmezini daha çok seviyoruz. Bak köpüklerini gördünüz mü arkadaşlar? Kıpkırmızı oldu. Bu zaten inme anlamındadır. Köpükleri böyle kızardığı an bu pekmezimiz olmuş demektir. Tabii ki ben biraz daha şey bırakacağım ekmek banmak için. Ben bunu kışın çocuklarıma öksürdüğü zaman bir nevi şurup gibi arkadaşlar. Bir de kansızlığa iyi geliyor. Organik gelen hiç içinde bir katkı maddesi olmayaraktan güzelce yapıp inanın arkadaşlar kokusu şu anda iş yerimi sardı. Gerçekten şu anda yanında olup da bu kokuyu duymanızı isterdim. Böyle altını kapattıktan sonra böyle biraz savuralım arkadaşlar. Bu köpüğün acısı çıksın. Gördüğünüz gibi. Bu sabaha biraz soğuduğu zaman daha güzel bir kıvam alacak. Benim bugün birazcık üzümün taneleri kalmıştı arkadaşlar. İnanın ki 1-2 saatimi aldı. Zahmetli olmasına rağmen inanın ki marketlerden alınan hiçbir şeye benzemez. Ne kadar zahmet olursa o kadar lezzeti güzel arkadaşlar. Biraz ilk başta koyduğumda bu tencere bayağı bir doluydu. Kaynayı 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 hiç taşırmadan bu hale getirdik arkadaşlar.
Tabii şimdi bunu bu şekil koyuyoruz. Siz tabii ki bunun rengine, şeyine bakarsınız. Cıvıksa tekrar kaynatabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü şu anda biz bunu soğumaya bırakacağız. Yarın sabah iş yerime geldiğimde tekrar bakacağım ben kıvamına. Eğer biraz cıvık kaldıysa tekrar ateşe koyup kaynatacağım. Bakın arkadaşlar, renginin güzelliğine bakın. İnanın şunun berraklığına bak, duruluğuna bakın arkadaşlar. Harika bir lezzet. İnanın ki ben burada tabii ki üzüm pekmezi, pancar pekmezi, armut pekmezi, elma pekmezi yapıyorlar. Ben onlardan daha çok bunu çok seviyorum. Ve biz Çorum yöresi olaraktan Merzifonlular, Çorumlular bunu çok yapar arkadaşlar. Bizim kendi pekmezimiz oranın bağlarında vardır. Tabii ki onlar daha büyük kazanlarda çok, o kadar o kadar çoktur ki kazanlarla 3 gün 4 gün pekmez kaynatılır.